Merhaba, ben Ghouls. Hayatımı bu zamana kadar Praven şehrinin ara sokaklarında cepçilik yaparak geçirdim. Bıçak fırlatma sanatında ustalaştım, kimilerinin canını yaktım. Ama artık yeter.
Öf öf! Yeter!
Para ve güç sahibi olmak istiyorsam daha büyük adımlar atmalıydım. Bu yüzden Kızıl Kardeşlik loncasını kurdum. Kafama ok saplayıp loncanın başına geçmek isteyen bu dostumuzsa kardeşim Muse. Yani öyleydi, maalesef artık değil. Tam şehirden ayrılmak üzere eve eşyalarımı toplamaya gidiyordum ki
Selamun aleyküm.
Jesus Christ be praised.
sana bir teklifim var dedi, dinliyorum dedim. Civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur, temizler misin dedi. Güzel, daha çok çete üyesi deyip oradan ayrıldım. Eve uğrayıp eşyalarımı aldım. Kaçak avcılık yaptığım dönemden kalan kürkleri de tüccara satarak güzel bir kar elde ettim.
Money.
Ne de olsa Kızıl Kardeşlik Krallığını kurmak istiyorum. Bu yolda bize lazım olacak. Ama bu yolda birkaç kuralımız daha var. Kullanacağım teçhizat bu olacak. Zırhım kırmızı olmak zorunda, gerisi çok önemli değil. Yeter ki Kızıl Kardeşliği yansısın. Herhangi bir ülkenin askerlerini kullanamam. Kızıl Kardeşlik loncasıysak sadece haydutları veya para için her şeyi yapabilecek paralı alçakları kullanmam gerek. Şehirlere mal satabilirim ama satın almam. Çünkü bedavayı zaten bulacağım. Tek bir istisna var. Bana çift elli bir bayıltma silahı lazım. Haydutları davama katılmaya ikna ederken lazım olacak. Geçim kaynaklarımız da başlarına geleceklerden bir haber yolcular, kervanlar, köyler olacak. Şehirlerdeki operasyonlarımızı gizlice çevireceğiz. Kızıl Kardeşlik yeterince büyüdüğünde soyluların icabına da bakacağız. Krallığın temellerini atmak için yanıma üç beş çapulcu alarak başlayayım dedim ama bu teklifime gülerek karşılık verdiler ve bana saldırdılar. Kendimi savunmaktan başka çarem yoktu. Çapulculardan gelen ganimeti satıp hana uğradım. Handa paralarını verdiğim sürece her türlü pis işi yaptırabileceğim iki süvariyi yanıma aldım ve hem karnımızı doyurabilmek hem de cebimize üç beş bir şey koyabilmek için bir süre civardaki masum köylülerden yardım talep ettik. Veyder köyü bu konuyla alakalı özellikle istekli görünüyordu. Biz de bu yardımlarını geri çevirmedik sağ olsunlar. Köyün girişinde ağaçların arasında gizlenip gelecek yardımı bekledik. Gel zaman git zaman artık Svadya Krallığı'nın köylüleri bizden yılmaya başladı. Yetkililere civarda haydut grubu dağınıyor, el atın deseler de çok hızlı yaptığımız vurkaçlar sayesinde asla yakalanmadık. Bir zamanlar yaşadığım Praven şehrine gizlice sızıp Kızıl Kardeşliği büyütmek için daha çok kana susamış paralı haydutlar toplayarak harcadığımız köylerin rızkından faydalandık. Diyardaki öteki haydutları ikna edebilmek için gerekli olan silahıma da nihayet kavuştum. Bu kutsal amacım da pek çok işimi görecek. Bir yandan da kaslarımın güçlendiğini, hünerlerimin iyileştiğini hissediyordum. Maceramın başında bana gülen çapulcular da tokmağın tadını alınca birer birer fikir değiştirmeye başladılar. Fikir değiştirmekle kalmayıp daha iyi teçhizatlarla kendilerini davama adadılar. Orman haydutları olarak paralı eşkıyalarla birlikte yanımda savaştılar. Zaman içinde kar topu gibi iyice geliştik ve çetemin namı neredeyse tüm Svadya Krallığı tarafından tanınmaya başladı.
Ama çete büyüdükçe sorunlarımız da büyüdü. Yolda pusuya düşürdüğümüz çiftçilerden gelen yağma ve yiyecekler artık tüm gruba yetmiyordu.
Açım.
Kervanlara saldırmayı düşündük ama o da boyumuzu aşacaktı. O yüzden ben de yağmanın kaynağına inmek için çetemi toplayıp Svadya'nın ücra köylerinden biri olan Balanli'ye gecenin bir vakti saldırı düzenledim. Köylüler kaptıkları dirgenlerle, taşlarla kendilerini savunmaya çalıştılar ama orman haydutlarım ve paralı eşkıyalarım karşısında durabilecek güçte değillerdi. Benim de kimseye acıma lüksüm yoktu. Adamlarımın karnı açtı ve üşüyorlardı. Köyü yağmaladıktan sonra ateşe verdik ve bir taşla iki kuş vurduk. Taşıyamayacak kadar erzağımız olmuştu. Birazını satıp hafifledik. Kısa günün kârı paramızı cebimize koyduk. Köyü yağmaladığımı gören tutsak çapulcularım da davama katılmaya ikna oldular. Hem bu kadar kalabalıkken hem de yağmanın tadına doyamamışken durmayıp bir köye daha saldıralım dedim. Orası da Svadya'nın yine kıyı kasabalarından biri olan Tenha'daki Elber köyü oldu. Ama Balanli köyünün yağmalandığı haberi belli ki Elber köyüne ulaşmıştı. Köylüler bu sefer daha hazırlıklıydı. Beni ve birkaç adamımı yere sermeyi başarsalar da paralı eşkıyalarım işi yarım bırakmadılar. Köyü yağmaladıktan sonra kaçak malları Praven'e gizlice sokup sattıktan ve sağlam bir para kaldırdıktan sonra üst üste iki köy yağmalayan ve yorulan adamlarımı ödüllendirmek istedim. Suna şehrinin eğlence konusundaki meşhurluğunu duymuştum. Şehre vardıktan sonra hana gizlice sızdım ve gezgin kadının tekine rastladım. Arkası dönüktü, bakması için omzuna dokundum ve adamlarım için aradığım ödülün çok da uzakta olmadığını fark ettim. Moralleri tazelenen ve dinlenen adamlarımla ülkedeki köyleri birer birer yağmalamaya, hakkım olanı aramaya devam ettim. Ama bu durum yeni sıkıntılar doğurmaya başladı. Namım diyarın dört bir yanında duyulduğu için kaçak mallarımı şehirlerde gizlice satmaya çalışırken kılık değiştirmeme rağmen çoğu zaman muhafızlar tarafından fark edildim. Neyse ki sokaklar beni iyi eğitmişti. Kardeşim Muse ile küçükken yaptığımız sopa dövüşlerinden hala hatırladıklarım vardı.
Hadi selametle.
Fatality.
Zula'daki malları okutup paramı aldıktan sonra çetem iyice güçlenmeye başlamıştı. Hatta şehirlerin devriyelerine ve kervanlarına korkusuzca saldırabilecek duruma gelmiştik. Eşkıyalarıma olan güvenim tamdı ama hiç gerçek askerlere karşı savaşmamıştık. Korkunun ecele faydası yok deyip gözümü kararttım. Karşımdaki zırhlı atlının üzerine dört nala koştum. Tokmağımı bir savurdum, gök yırtıldı, delindi, on on beş kişi öldü. Kızıl Kardeşlik efsanesi yeni başlıyordu. Para edecek esirleri yanıma aldıktan sonra Kızıl Kardeşliğin rengini temsil edeceğim al renkli zırhıma da nihayet ulaştım. Bu rengi taşıyarak ülkeye kan kusturacaktım. Bu vazifemi de önüme çıkan ilk kervanla devam ettirdim. Kervan güçlerini hızla etkisiz hale getirip mallarını talan ettikten ve yine güzel bir kar ettikten sonra çeteyi ilave adamlarla daha da güçlendirdim. Çete gelişiyordu ama benim teçhizatım yerinde sayıyordu. Svadya'nın güçsüz lordlarına meydan okumaya başlamam artık an meselesiydi. Vaegir Halkının sahip olduğu yayların ününü duymuştum. Bunu ilk elden deneyimlemek ve daha kaliteli ekipman bulabilmek için Vaegir'in soğuk topraklarına gittim. Şehrin hanında karşılaştığım köle tüccarına peşimde getirdiğim Svadyalı zırhlı süvarileri gösterince adeta kendinden geçti
Selamünaleyküm köleler.
ve yüklü miktarda fidye ödedi. Ben ve adamlarım da fırsattan istifade Kurav şehrinin hanında yol yorgunluğunu attık. Yabancı topraklarda öylece dolaşmanın kabalık olacağını düşünüp yerel halkı Kızıl Kardeşlik'le tanıştırdım. Peşinden karşıma çıkan ilk kervanın mallarına ortak oldum ve bana düşen payı aldım. Rivaçek şehrinin tüccarlarında bu malları nakde çevirdikten sonra bu topraklara asıl geliş amacımı bana hatırlatan, ordularından firar eden Vaegir okçularıyla karşılaştık. Vaegir okçularını ezip geçtik ama ganimetlerin arasında umduğum kadar güçlü bir yay bulamamıştım. Tam arayışıma devam ediyordum ki Vaegir topraklarına musallat olan deniz yağmacılarıyla tanıştım. Kalradya'da Kızıl Kardeşliğin haberi olmadan hiçbir organizasyon iş yapamazdı. Ben de onlara patronun kim olduğunu gösterdim. Kazandığım deneyimden dersler çıkardıktan sonra Rivaçek şehrinde yağmacılardan gelen ganimeti sattım. Hana gizlice sızıp iki soluklanayım derken çiftçinin teki kılık kıyafetime aldırış etmeden benden yardım istedi. Halbuki ondan çok da farklı görünmüyordum. Derdin nedir evlat dedim. Köyümü yağmalıyorlar, yardım edin efendim dedi.
Tabii efendim.
Kardeşlerimize yardım eli uzatmak boynumuzun borcudur dedim. Tam şarkılar türküler eşliğinde Rivaçek'e gidip malları okutacaktım ki bana artık Svadya topraklarında olmadığımı hatırlatan bir şey oldu. Vaegir'de haberler Svadya'da tereyağının yayılmasından daha hızlı yayılmıştı. Diyarın derebeylerinden Boyer Gastia özgürlük davamdan haberdar olmuştu ve beni bitirmeye niyetliydi. Köyden yağmaladığımız mallar bizi yavaşlatıyordu. Ya ganimetleri atacaktık ya da yok olacaktık.
Your money or your life.
Boyer Gastia ve askerleri Vaegir Krallığı'nın güçsüz birliklerinden olsalar bile sayıca bizden çok üstünlerdi. Kızıl Kardeşliğin Kalradya'daki son günü olabilirdi bu. Yine de kendimi topladım ve eşi benzeri görülmemiş bir plan yaparak orman haydutlarımı ve paralı nişancılarımı tepeye dizdim. Kızıl Kardeşlik için kendimi feda ederek rakibin atlılarını peşime taktım.
Welcome to heaven, motherfucker.
Bu sırada okçularım düşman askerlerini birer birer keklik gibi avladılar. Düşman güçleri saflarımıza ulaştığında çok fazla kayıp verdik. Savaş sırasında kafama aldığım darbeyle ben de bayılmıştım. Ama savaş bittiğinde haydutlarımın çığlıklarıyla uyandım. Başarmıştık. Bir soyluya halktan birini küçümsememeyi öğretmiştik. Kendi adamlarım dahil savaş alanındaki tüm bedenleri yağmaladıktan sonra yolumuza devam ettik. Daha iyi bir yay bulmak için geldiğim Vaegir topraklarından bir soylu esir yağmalardan kazandığım para şu uydu anteni gibi olan şey Ve yağmacı kölelerimle ayrılırken Gastia ile olan karşılaşmamdan büyük bir ders çıkardım. Grubuma iz sürmeyi bilen, fazla malları idare etmekten anlayan, bir adamım düştüğünde onu gömmek yerine tedavi etmeyi bilen adamlar lazımdı.
Gökler verdi, gökler aldı.
Dört bir yanı düşmanlarla çevrili olan Svadya'nın Kızıl Kardeşlik için bulunmaz bir nimet olduğunu daha iyi anlamıştım. Politikayla, savaşlarla meşgul olan vasalların tımarları adeta gel beni yağmala diye benimle cilveleşiyordu. Biz de öyle yaptık. Günlerce, haftalarca Svadya topraklarına nefes aldırtmadık. O köy senin, bu köy benim yağmayla günümüzü gün ettik. O günlerden birinin sonunda handa dinlenirken Kleti diye bir kadına rastladım. Erkeksi bir yapısı vardı, saçları kısaydı, çıt kırıldım olmadığı duruşundan belliydi. Konuşurken bana uzmanlık alanının eşyaların yerini değiştirmek olduğunu söyledi. Başta neden böyle bir şey söylediğini anlamadım. Ama sonra Kızıl Kardeşliğe üye olmak istediğini çaktım ve faydalı olabileceğini düşünüp iki yüz dinar ödeyerek onu ekibe aldım. Yağmalanmaktan başını kaldıramayan Svadya'nın bazı lordları ekonomik olarak çöktükleri için asker de yetiştiremiyorlardı. Kont Devlian onlardan biriydi. Ufukta beni ve haydutlarımı görünce ardına bakmadan kaçmak istedi ama meğer Kleti izcilikten de anlıyormuş. Daha şimdiden Kızıl Kardeşlik renklerini taşımayı hak ettiğini gösterdi. Ardından pranga sesleri eşliğinde kölelerin yanına geçti. Gastia gibi fidyesini aldıktan sonra onu da serbest bırakacaktım. Sonuçta bu kaynağın boğazını kesmek akıllıca olmazdı. Yola devam edip en iyi bildiğim şeyi yaparak köy yağmalamaya, tarafıma daha çok haydut çekmeye, moralleri yüksek tutmaya, ekipmanımı geliştirmeye devam ettim. Kleti ise iki yüz dinara daha iyi bir yatırım yapamayacağımı bana kanıtlamıştı. Onu bu çabalarından dolayı sağ kolum yaptım. Bir gün yine köy yağmalarken ulağın biri bana bir mesaj getirdi. Svadya Krallığı Kont Devlian için bin üç yüz dinar ödemeyi kabul etmişti. Hoşuma giden bir meblağ değildi ama huyum kurusun paraya hayır diyemiyordum. Devliyan'ı serbest bıraktıktan bir süre sonra ülkenin yine güçsüz lordlarından olan Derinart'la karşılaştım. Devliyan'ın kolay lokma olduğunu, kendisine karşı hiç şansım olmadığını söyledi. Bu galibiyetten sonra artık Svadya'nın vasalları arasında da iyice tanınmaya başlamıştık. Öyle ki adamlar sorunu kökten çözmek için peşimden koskoca bir ordu yolladılar. Ama neyse ki sağ kolum Kleti bizi öyle yollardan götürdü ki gecenin karanlığında izimizi kaybettirdik. Bununla da kalmayıp lordlardan tekini tenhada kıstırdık.
Kolay bir karşılaşma olmadı, kayıplar verdik. Bu savaşta yaralansam da Kleti ve adamlarım zafer kazanmayı bildiler. Suno şehrinin hanında bir köşede dinlenirken yaralarımı görüp yanıma gelen ve beni iyileştirmeyi teklif eden Jeremus diye bir adamla karşılaştım. Elini kana bulamaktan korkmadığını söyleyen bir cerrahtı bu adam. Şüphelerim vardı ama ne kadar çok eşkıya hayatta tutarsa o kadar iyi düşüncesiyle şans verip onu Kızıl Kardeşliğe kabul ettim. Yine ekmeğimin peşinde olduğum günlerden birinde hiç beklemediğim bir anda Kont Stamar işime çomak soktu. Aniden ortaya çıkıp köylülerine yardıma geldi. Sayıca bizden çok üstünlerdi ama orman haydutlarım ve paralı nişancılarım düşmanlar bize daha yaklaşamadan birkaçını indirmeyi başardılar. Verdiğimiz çetin mücadelenin ardından Jeremus yanıma geldi. Böyle bir haydutluğa tahammülü olmadığını söyledi. Jeremus'un bir Kleti olmadığını o anda anlamıştım. Adamlarımı hayatta tutmazsa sonuçlarının neler olacağını ona anlattım ve yola devam ettik. Yolculuğum esnasında artık yaşını başına almış olsa da zamanında ordularda iyaşicilik yapmış Katrin'le tanıştım. Zaman içinde Jeremus'un aksine ve tıpkı Kleti gibi Kızıl Kardeşliğe çok uygun olduğunu gösterdi. Para için her şeyi yapmaya hazırdı. Bu zaten gayet yeterli bir özellikti ama üzerine bir de hemşerim çıkınca onu Kleti'nin yanında sol kolum yaptım. Gel zaman git zaman yağmalarla, lordlarla yaptığımız savaşlarla parasal gücümüz iyice arttı. Hatta artık Svadya'nın nispeten daha büyük ordularına kan kusturuyordum. Kurmak istediğim Kızıl Kardeşlik Krallığı'na iyice yaklaşmıştım. Bir gün hanın birinde dinlenirken görücü usulü evlilikten kaçtığını söyleyen ve sığınacak bir yer arayan genç bir kıza rastladım. Başta neredeyse onu acıyacaktım ama sonra şehir yosmalarına boşu boşuna ne kadar çok para kaptırdığımızı hatırladım. Yoldaşlarımın sayısı her geçen gün artıyordu. O yoldaşlardan biri de yine handa tanıştığım ve bir kavgada kardeşini katleden Frentis oldu. Bana anlattıklarından yola çıkarak Frentis'in ümit vaat ettiğini, Kızıl Kardeşliğe uygun olduğunu düşünmüştüm. Ama bir gün yolculuğum sırasında bir tartışma duydum.
Am not putting up with this anymore. That's it.
Putting up with what? I can't talk to people?
I am out of here. I
Frentis hemşerim ve sol kolum olan Katrin için ağza alınmayacak kelimeler ediyordu. Tepem atmıştı, beni adamlarımın önünde küçük düşürecek hareketler yapıyordu. Ben de Frentis'e gruptaki herkese ibret olacak türden ulu orta yerde bir ceza verdim. Tabii Frentis'in aksine Mater gibi uslu ve akıllı duran Kızıl Kardeşlik davamda beni destekleyen yoldaşlar paraya, güce, zaferlere doyamadılar. Kızıl Kardeşlik artık sadece bir çete değildi. Eşkıyalardan oluşan bir ordum vardı. Karadaki operasyonlarımız yetmiyormuş gibi denizlere açılmak için bir gemi satın aldım. Bu gemiye orman haydutlarımı doldurdum ve tüm kıyı şeridini yağmalamayı emrettim.
Ulelek, ulelek diye ortalığı karıştırın.
Artık bir kale kuşatabilecek güce sahiptim. Tam Kızıl Kardeşlik Krallığı'nı ilan etmek için uygun bir kale ararken Kont Despin karşıma çıktı.
Nedir problem kardeş?
Ne zaman yaktığım belli olmayan bir köyün hesabını sormaya gelmiş.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri?
Svadya Krallığı Veluka şehrini Rodok Krallığı'ndan yeni almıştı ve garnizon çok zayıftı. Diyarın lordları yeni zaferlerini Kral Harlaus'un verdiği bir ziyafette kutluyorlardı. Saldırmanın tam sırasıydı. Hiç zaman kaybetmeden geçtim kuşatmaya, başladım kuleyi inşa etmeye, zafere çok yakındım. Sonra ufukta bir anda Svadya sancakları belirdi. Tam da istediğim gibi. Svadya lordlarının ve hikayemi dinleyenlerin bilmediği bir şey vardı. Bu kuşatma sadece bir aldatmacaydı.
Yok.
Amacım diyarın lordlarını burada toplayıp garnizonu daha güçlü olmasına rağmen artık takviye alamayacak Maras Kalesi'ni ele geçirmekti. Svadyalı lordlarının yetişmesine müsaade etmeden dayadık merdivenleri surlara. İçeride kimseyi sağ bırakmak istemediğim için çift elli kılıcımı da aldım. Önce duvarlardaki askerleri uzun soluklu bir ok saldırısıyla yorduk. Okum bittiğinde yoldaşlarımla omuz omzaydım. Başladım tırmanmaya. Merdivenin başında bu bahtı bitik piyadelere bir kılıç dersi verdim. Çıktığım yolun başından beri belli olan krallığımın adını, rengini, sancağını resmiyete kavuşturdum. Yeni sığınağımız Maras Kalesi'ydi. Kalemin surlarına tırmandım. Bir yanda gözüm ufukta Svadya sancaklarını ararken diğer yandan buraya gelene kadar çektiğim zorlukları düşündüm. Hiç kolay olmamıştı. Hem de hiç.